Bir Selçuklu Melike'nin kendi toprağında tüccar öldürdüğü yalanı duyulur ise...
Üstelik dört tacirin dördü de farklı devletten.
Kendini temize çıkarmazsan bu yalan ta Hotan'dan Konstantiniye'ye kadar her yerde işitilir, konuşulur oğlum.
Haklısınız Çağrı Bey'im. Bu öyle bir iş ki yankısı sesinden büyük olur. Ama bu yankıyı terse çevirmenin de bir yolu vardır elbet. O yolu da Alparslan Bey'imin bulacağından hiç kuşkum yoktur.
Tam da onların ticaretini zayıflatıp bizimkini şahlandıracakken bu olanlar hiç hayırlı değil.
Gelen haberin uğursuzluğu yetmezmiş gibi şimdi bir de bu iftira çıktı başımıza.
Hayırdır? Neymiş o gelen haber?
Yabgulular.
Ne etmişler gene?
Göktaş, beraberinde 250 çadırlık obayı toplayıp Gence çevresinden Anadolu'ya doğru hareket etmiş.
Dertleri neymiş?
Ne olacak? Ekin yok, otlak yok. Belli ki gene yağmaya çıkarlar.
Melik Alparslan tacirleri neden öldürür?
Biz şimdi bu malları kime satacağız? Hani karımız olacaktı?
Hesabını biz mi vereceğiz?
Hesap verecek olan siz değilsiniz. Ama hesap soracak olan da siz değilsiniz. Ağzınızdan çıkanı işitmez olmuşsunuz.
İşitiriz Yınal Bey. Hem de her şeyi işitiriz. Surmarihan'da Vaspurakan tüccarına ticaretin yasak olduğunu işitti bu kulaklar. Ama bize ne vaat edilmişti?
Hepimizi mahvettiniz. Balya balya mallarımız elimizde kaldı. Anladık ki Alparslan Bey'e güven olmaz.
Hepimizi! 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 Olacak iş değil mi? Olacak iş değil mi? Ne yapacağız biz şimdi?
Göktaş'a sözüne kulak vereceği biriyle haber sal baba. Şimdilik yerlerinden kıpırdamayıp benden haber beklesinler.
Amcaoğulları Yabgulular ile aramızdaki mevzu malum Alparslan. Biz ne dersek onlar tersini işler. Hele bu Göktaş.
Ama ne hikmeti hüda ise Yınal Bey'i kendilerinden bilirler.
Beyim, beni emretmişsin.
Olan biteni duymuşsundur Razen.
Ben Tacir Bank'ın böyle bir iftiraya nasıl neden bulaştığını akıl erdiremedim beyim. Çok, çok mahcubum cidden.
Bazıları sadece malını değil, şerefini de satar. Allah esirgesin.
Küffarın oyununa geldik.
Hele sabır baba, hele sabır. Daha oyun bitmedi. Sıhhatin nasıl? Daha iyice misin?
Hamdolsun. Epeyce toparladım.
İyi. Şimdi sana vereceğim vazife, üstümüze atılan çamurun temizlenmesi ve dahi dostlarının kanlarının yerde kalmaması için çok mühimdir, bilesin. Tez Surmari'ye dön. Her yeri didik didik ara. Herkesin içinde üzerimize iftira eden o Vank Efendi nerede ne yapar öğren.
Her hakkınızı teslim edip adaleti tesis edince sesiniz gür çıkmaya başlamış. Kekamenos'un zulmü altında inlediğinizi ne çabuk unuttunuz.
Biz unutmadık. Siz verdiğiniz sözleri unuttunuz. Sizin adaletiniz bu mu?
O tacirleri Alparslan silahla öldürdü. Siz de bizi açlıkla mı öldüreceksiniz?
İş büyüyeceğe benzer var.
Öyle. Ben gidip haber vereyim.
Sabrımı taşırmayın derim size.
Sen Azerbaycan valisi değil misin Yınal Bey? Ne yapacaksan yap, ticaretimize mani olan bütün sorunları çöz.
Bunlar kendilerinden eksilen olmayınca kıllarını kıpırdatmaz. Yınal Bey'in de Melik Alparslan'ın da kervanları yürümekte.
Yürüyeceğinize yürüyün o vakit.
Bu hal böyle giderse kim yürür, kim yürür göreceğiz.
Sen karşında kim durur? Bilmez misin edepsiz?
İndir kılıcını Yınal Bey! İndir kılıcını.
Dillerini, beylerine, meliklerine uzatacaklar. Biz de o dili kökünden kesmeyeceğiz. Öyle mi Alparslan Bey? Edepsize edebini bildirmez isen, beyhani, tebahani.
Haddi aşanlara dillerinin yerini gösteririz elbet. Ama kılıç ile değil. Mallarının derdindeler. Bu ettiğin derman olmaz. Derdi arttırır. Hele sakin ol.
Evvela şunu iyice bilin ki tacirleri biz öldürmedik. Bu iftira işte tam da bize bu hali yaşatmak için atıldı. Şimdi sakin olun ve kaygı etmeyin.
Nasıl etmeyelim? Sana güvendik. Mallarımız satılacak diye daha fazla mal aldık. Ama bütün mallarımız elimizde kaldı.
Elinizde ne kadar mal var ise akşamı hazır edin. Hepsini ben alacağım.
Olur mu acaba ya? Ben ne alacak?
Belli ki aklında bir fikir var.
Olmadığı vaki mi beyim?
Hepsini mi?
Hepsini. Vaspurakan'ı aldığımız vakit ne dediysek sözümüzdeyiz. Elbet zor günler olacak. Bize düşen o zorluğu sizin namınıza yüklenmek ise size düşen de sabır ve sadakattir. Tez vakitte üzerimize atılan bu çamurun izleri temizlenecek ve Vaspurakan tacirlerine bereketli kapılar açacağız.